Furkan Bey, bize kuşları tanıtır mısın?
Evet. Bir de buradan bak. Buradan bak.
Bakayım ona. Arkadaşlar bu reyhanlı posta. Kapı cücüğümüz.
Bugün de aynalı.
Arkadaşlar bu da kırmızı dönek. Onu da tuttuk. Şurada da bir keşfircülüğümüz var. Burada da bir sakarımız var. Dün tuttuk. Kanadını kesti zaten kardeşim. Burada da bir tane beyaz taklacımız var arkadaşlar. Tam burada da bir keşfirimiz var. Burada da bir çift çakmaklı alacamız var. Şöyle.
Burada da bankolarımız vardır.
Burada da bir kara alaca var. Cücük daha yavru.
Burada da bankolarımız vardır.
Burada da bir çift Mardin taklacısı var.
Ferdi bunu göster.
Bak. Burada da bir yarış postamız var.
Hemen bunun altında da bir tane aynalı var.
Burada da bir aynalı zırhlı var. Posta. Burada da bir reyhanlı postamız var. Yumurtada. Arkadaki göv. Burada da bir çakmaklı postamız daha var. Erkek.
Aa, bu da yumurtlamış, altında yumurtası var.
Burada da bir çift alacamız var. Yumurtada. Burada da bir çift keşfirimiz var. Burada da bir çift kanat posta kırıkla yarış postası var. Furkan dışarıdaki kuşları tanıt bize.
Peki.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi damımız da böyle.
Ferdi gel.
Burada da bir çift abrajımız var. Aynalı zırhlıya çift. Burada da bir şamimiz var. Çaparlı şamiye katrani. Bura boş. Burada da bir cülümüz var arkadaşlar. Postalar bakıyor. Burada bir ispirle limonlumuz var.
Hadi gel buraya.
Burada da göğ bozuk var. Şurada böyle bizim dolap.
Oğlum gelsene.
Şurada da bir dolap var. Önümüzde böyle açık arkadaşlar. Oraya gösterdin. Burayı göster.
Nereye? Buraya mı?
Öbür taraf. Hı. Burada bir katran cülümüz var arkadaşlar. Kapat. Dur. Burada da bir sakar cülümüz var arkadaşlar. Kendi kapı cülümüz. Burada da bir limonluya katranımız var. Koyu katranı. Balcan da diyorlar. Burada da bir zırhlımız var. Burada da anyalıya şamimiz var. Çaparlı şami. Şamimiz var damızlık. Çaparlı zırhlıya küpeli katranımız var. Damızlık sakarımız var. Mavili dişimiz var yanında.
Evet.
Burada da bir muskalı şami var. Bunu da dün tuttuk arkadaşlar.
Taklacı. Dişiye de benziyor.